Sözde durmak. 319. Hadis. İbni Hureyviz, Fadl bin Utbe bin Ebi Leheb için şu şiiri söyledi. Bizler öyle insanlarız ki, zorunlu olarak doğru sözlülüktür karakterimiz. Düşünürsen hayayı giyindiklerini, hastalığın onları bozmadığını anlarsın. Kardeşliğin kötüsü yutucu kardeşliktir. Kardeşliğin mizacı, kardeşini inandırır. Amcamın oğlu, ağırbaşlılığımın bana zarar verdiğini iddia eder. Ağırbaşlılık, bana değil ehline dahi zarar vermez. 320. Hadis. Harun bin Riab'dan. Abdullah bin Amr radıyallahu anhu, vefat anında dedi ki: Kureyş'ten birisi kızımı istedi. Ben de kendisine yarım bir söz verdim. Vallahi münafıklığın üçte biri olan bu işte, Allah'ın huzuruna çıkmak istemem. Bana şahit olun ki, kızımı ona nikah ettim. 321. Hadis. Abdullah bin Ebil Hamsa radıyallahu anhudan. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, peygamber olmadan önce, kendisine bir şey vermek için, falan gün bir yerde buluşmak üzere söz verdim. Fakat ben o gün ve ertesi gün bunu unuttum. Ancak üçüncü gün hatırladım. Gittiğimde onu orada bekler halde buldum. Beni görünce buyurdu ki, ey genç! Bana zahmet verdin. 3 günden beri burada seni bekliyorum. 322. Hadis. Hasan bin Ubeydullah'tan. İbrahim en-Nehaye, bir kimse birisine söz verip de gelmediği zaman ne yapmalı, dedim. Dedi ki, gelecek namaz vaktine kadar bekler. 323. Hadis. Furat bin Selman'dan. Şöyle derlerdi. Senden bir şey istendiği zaman söz verme. De ki, ne söylediğini duy, bir şeye güç yeterse olur. 324. Hadis. Şube radıyallahu anhudan. Eyyub Es-Sahtiyani radıyallahu anhu, bana söz verdiği zaman benden ayrılmada önce mutlaka, sana söz vermiş olmayayım, der, fakat ona gittiğimde onun bu sözü, benden önce yerine getirmiş olduğunu görürdüm. 325. Hadis. Ebu Avane'den. Rakabe İbni Maskala radıyallahu anhu ile sözleşirdik, sonra sana söz vermeyeyim derdi. Onun sözünden caydığını zannederken, o bu sözü bizden önce yerine getirmiş olurdu. 326. Hadis. Ebu İshak'tan. Abdullah bin Mesud radıyallahu anhu'nun arkadaşları bir söz verdikleri zaman, inşallah, derlerdi ve sözlerini bozmazlardı. 327. Hadis. Avuf bin Numan, cahiliye döneminde dedi ki, ayakta ve susuz olarak ölmek, bana sözünde durmayan biri olmamdan daha sevimlidir.